E, mini bir referandum için e, hep birlikteyiz. Biliyorsunuz Esenler Mahallemizde altmış metrelik yol diye bilinen, aslında elli metredir o yol, Ahmet Priştina Caddesi ile e, Devlet Su İşleri'nin kanalı arasında kalan ve Karacaören Muhtarlığı sınırları içerisindeki siteler bölgemiz var. Burada üç bin altmış sekiz seçmenimiz var. E, bu siteler bölgesinin Çanakkale Belediyesi sınırına katılımı için e, arkadaşlarımız, özellikle belediyemizden sevgili e, Gökay başta olmak üzere e, uzun süredir e, çalışıyorlardı. E, salt çoğunluğu üzerinde yaklaşık iki bine yakın imza toplandı. Gerekli işlemler yapıldı ve bugün de yasa gereği e, zorunluluk arz eden referandumu gerçekleştiriyoruz. Referandumdan da e, katılanların çoğunluğu evet derse e, burası Çanakkale Belediye'mizin yetki alanına girecek, sınırlarına e, katılmış olacak. Buraya daha nitelikli hizmet gitmesi için e, önemli. Çünkü burada çok sayıda seçmenimiz e, yalnızca muhtarlık ve genel meclisi içinde oy kullanabiliyordu. Şimdi e, hem belediye başkanlığı içinde, belediye meclis üyeliği içinde oy kullanabilecekler. E, ayrıca mücavir alanımızın genişleti-, genişletilmesi için de gerekli çalışmaları yapıyoruz. Yeni yerleşim alanları e, belirlememiz gerekiyor. Bu müstesna coğrafyanın, bu özel coğrafyanın sağlıklı, planlı bir şekilde büyümesi için e, her türlü çalışmayı arkadaşlarımızla birlikte yürütüyoruz. Referandum, e, bugünkü referandumdan sonra e, Temmuz meclisimizde e, bu referandumun sonucunu meclisimizde de onaylayacağız. E, ve meclisimizdeki e, onaydan sonra aslında katılım gerçekleştirilmiş olacak ve daha sonra dosyayı e, bakanlığa e, sunacağız. Önümüzdeki seçimlerde bu siteler bölgemizde e, yerel seçimlerde belediye başkanlığı için, belediye meclis üyeliği için de e, oy kullanabilecek ve daha da önemlisi e, daha e, nitelikli ve sağlıklı hizmetle alabilecekler. Biz bu bölgeye zaten e, hizmet ediyoruz. Her türlü altyapı, asfalt, kaldırım, e, çünkü önemli bir yerleşim. Esenler Mahallemiz e, çok e, büyüdü. Belediye meclis kararlarına dayanarak biz bu hizmetleri e, yapıyorduk. Şimdi çok daha sağlıklı bir şekilde e, yürüteceğiz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Başkanım, bir de Kepez'in bir durumu var. Ee, Çanakkale Belediyesi'ne bağlanma gibi bir durumu var.
Millet Meclisi'nde e, bir yasa teklifi, ben daha detaylı incelemedim. Bu hafta inceleyeceğim. E, komisyondan geçti, genel kurulda görüşülecek. Genel kurulun gündemine de e, alındı. E, aslına baktığınızda bu geçmişte de gündeme gelmişti. iki bin dört iki bin dokuz döneminde. E, imar, altyapı, ulaşım, su, aslında birçok konudan baktığınızda zaten biz e, iç içeyiz.
E, zaten bitişik, iç içeyiz. Birçok hizmeti ulaşım gibi e, birlikte e, yürütüyoruz. Ya benim şahsi görüşümü e, soruyorsanız, e, tabii ki Kepez'in Çanakkale'nin bir mahallesi olması ve Kepez'le Çanakkale'nin birleşmesi e, çok daha sağlıklı olabilir.